Abdullah Zeydan onurumuzdur. Neslihan Zeydan onurumuzdur.
Gel, yirmi bir gel, yirmi bir gel. Grupla beraber hareket edelim. Gel. Gel.
Berxwedan jiyane kayyum talane. Berxwedan jiyane kayyum talane.
Neslihan Sözel var. Koltuk değneğine sarılmış, tutulmuş durumda. Dünkü müdahalede.
Kayyumlar gidecek, halk gelecek. Kayyumlar gidecek, halk gelecek.
Gelecek, devran dönecek. Hırsızlar halka hesap verecek. Halkıyla dayanışmak için İstanbul'dan, Ankara'dan gelen değerli kurum temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Bizler hepimiz Van halkının engin yüreğine sığınarak buradayız. Bizler hepimiz Van halkının bu faşist, otoriter rejimin baskılarına direnen Van, Van halkının yanına geldik. otuz bir Mart'ta bir tarih yazdı Van halkı. Sizleri kutluyoruz, gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz sizinle.
Demokratik çözüm mü? Müzakere mi? Diyalog mu? Kürt düşmanlığı mı? Buyurun bunun cevabını siz verin. Onurlu Van halkı, hepinizin mücadelesi davası önünde saygıyla eğiliyorum. Sizin de alnınıza yazılmış kara bir lekedir. Ama lekeden utanır mısınız? Onu çok bilmem. Ne demek istiyorsunuz şimdi siz? Kürtler siyaset yapamaz mı diyorsunuz? Kürtler seçemez mi diyorsunuz? Kürtler belediye alamaz mı diyorsunuz? Dünyanın neresinde bir halkın iradesine üç dönemdir kayyum atanıyor, gasp ediliyor. Hem de nasıl bir gasp? Ya Allah aşkına gecenin ikisinde üçünde sanki bir yabancı devletin bir kentini işgal ediyormuş gibi plastik mermilerle, coplarla, gazlarla birlikte onuruna sahip çıkan Halkı yerlerde sürükleyerek, döverek, gözaltına alarak vazgeçiremezsiniz. Nesini hapsetmeden, gasp etmeden, yolsuzluk ve hırsızlık yapmadan. Ayıptır. Gerçi kime diyorum ayıptır? Kim utanacak ki? Ya iki dönem belediyeleri soydunuz, soğana çevirdiniz. Benim de belediye eş başkanlığı yaptığım Siirt'te trilyonlarca lirayla gasp ettiğiniz belediyeyi beş yüz milyon borçlandınız. Van'ı milyonlarca lira borçlandınız. Utanmaz herifler. Van'ın hangi sokağında, hangi kahvesinde, hangi berberinde gidip kayyum nedir derseniz hırsızlık, yolsuzluk, usulsüzlüktür der. Utanın biraz. Bu halkın iradesine saygı duyun.
Günlerdir gece demeden, gündüz demeden kayyum politikalarına karşı direnen Van halkını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha şunu ifade etmek istiyoruz. Bu ülkede Kürt ve Türk halkının, Kürt ve Türk işçi sınıfının eşitlik, barış, demokrasi ve özgürlük mücadelesinin önünde hiçbir güç duramaz, tek adam da duramaz, saray iktidarı da duramaz. Bunu böyle bilsinler. Kürt halkı elini uzatıyor, barış diyor, demokrasi diyor, özgürlük diyor, eşitlik diyor. Öyleyse bu eli tutacaksınız. Barışın kapılarını açacaksınız. Bu ülkede artık kayyum politikalarına son vereceksiniz. Bütün atadığınız valileri geri alacaksınız. Cezaevlerindeki tutsakları serbest bırakacaksınız. Rojava'nın statüsünü tanıyarak oradaki halkla barış içinde yaşayacaksınız. Sınır ötesi operasyonlara son vereceksiniz. Barışın kapılarını ancak böyle açarsınız. Buradan bir kez daha sizlere bunu söylemek istiyoruz. Değerli Van halkı, çok uzun konuşmayacağım. Bugün Van'a kayyum atayanlar dün Antep'te on beş gün boyunca işçilerin ücret hak mücadelesine karşı adeta Antep'te sıkı yönetim ilan ettiler. Bugün de Gebze'de, Kocaeli'de, İstanbul'da hakları için direnen metal işçilerin önüne polislerle, güçleriyle çıktılar. Bu ülkede Türk ve Kürt halkının eşitlik, barış, kardeşlik ve özgürlük mücadelesi birlikte yürüyecek. İş ve ekmek özgürlük mücadelesi birlikte yürüyecek. Demokrasi mücadelesi birlikte yürüyecek. Şunu biliyoruz ki bizler burada sadece dayanışma için değil, hep birlikte mücadele etmek için buradayız. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.